Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Stumble Guys oynuyorum. Stumble Guys'ta yeni güncelleme gelmiş. Mr. Beast güncellemesi. Şunun sesini biraz kısayım. Hatta tamamen kısayım. Evet arkadaşlar. Çoktan zaten şey videosu gelmiyordu. Stumble Guys videosu gelmiyordu. Şey videosu da gelmiyordu. Hemen oyuna gittik. FIFA videosu da gelmiyordu. Bundan sonra FIFA videosu açacağım. Arkadaşlar siz abone olup like atmayı unutmayın. Eğer abone olup like atarsanız çok sevinirim. O zaman videoya geçelim diyeceğim de geçtik videoya zaten. Evet. Evet. Çok kolay. Klasik. Çıktı klasik şey. Buna bir şey da arena mı? Neyse işte. Şöyle, şöyle ve böyle. Arkadaşlar tatiliniz nasıl gidiyor? 15 tatiliniz. Tatil diyorlar ama biz hala evdeyiz. Ah, ah be Stumble Guys. Stumble Guys'ı da gerçekten çoktandır oynamıyordum. Yani videodan <laughs> videoya oynuyordum. Doğruyu söylemek gerekirse. Şimdi bir değişiklik oldu benim için. Şansıma küseyim be. Yok abi, imkansız. İmkansızlık. Geç. Hayır, nasıl? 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 Nasıl ya? Nasıl ya? Ayrıl. Sinirim bozuldu, hayır. Ya. Olmadı vallahi, bu olmadı. Bundan sonraki videomda FIFA olacak. Yani %100 eminim. FIFA'yı da gerçekten çoktandır oynamıyordum. Zaten ayda yılda bir video geliyor. Yani ayda yılda bir de haftada bir geliyor. Her pazar günü geliyor. Artık 15 saati de karışık yapacağım. İşte her pazar günü değil. Ben yine aynı şey geldi. Şöyle. Sen orada nasıl bayıldın be? Orada sen nasıl bayıldın? Yani bir şey demedi yani. Yani bir şey demedi. Yani bir şey olmadı. Abartıyor. Abartıyor. İki kişi bitirmiş bile. Oynamaya oynamaya çürümüşüz. Çürümüş elmadan bile daha çok çürümüşüz. Öyle düşünün yani.
Asla olmaz. Şöyle ağlayalım. Gören de sanacak Stumble Guys'ta daha yeni başlıyoruz. Yok. Hayır, olmaz böyle şey. Evet, aşağı düştük. İlk aşağı düşenler biz olduk. Sayılır. Şu Tetris şeyler nereden geliyor ya? Şu şeyler. Neyse. Ayrıl. 3 dakikamız hiçle geçti ya. Bir hiç. Bir hiç uğruna. Ne seçim yapılıyor? İnşallah yine çıkmaz. Ya kesin çıkacak da zaten. Evet hadi. Ve geldi. Biz bu arada geçemeyiz. Size söyleyeyim. Şimdiden. Ama yine de şansımızı denememiz lazım değil mi? Köşeden köşeden gidersek bir şey olmaz diyecektim. Oluyor. Bak şu köşeye hiçbir şey gelmez. Ortadan gidersek hiçbir şey olmaz. Mark Bang. Ama Mr. Vision ama Mr. Nusta Dust Angst Thanks. Ungs ungs ungs. Dediğim gibi. Ortadan gittiniz. Hiçbir şeycik de olmadı. Hadi be. Bunlar dönüyor muymuş böyle? Hayır, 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 olamaz. Ya şanslılığın beden bulmuş haliydi o. Bak şu sırf hava atmak için <laughs> orada kaldı, kaybetti. Ya hala ayaktayız. Hala buradayız. Evet hadi. Sırada bu oyunumuz var. İyi iyi. Bunu hallederiz. Sıkıntı yok. Bu sefer eski taktik. Yanına gitmeye çalışmayacağım. Eskiden burada bir şey çıkıyordu ya. Zaman kaybetmek istemiyorum çünkü. Aga be. Rüzgar olur musun? Evet, ilerliyoruz tekrardan. Tekrar atağa geçti.
Ya şuraya düştünüz mü siz bittiniz. Adamlar kazanmış orada. En son şeyde. Biz hala burada işkence çekiyoruz. Rüzgar olmuştum gökyüzüne, dağlarda kuş. Hadi hadi. Hadi 8 sas. Ya ne kadar beceriksiz olmuşum Stumble Guys'ta ya. İşte yeni haritamız da bu. Oradaki sayıcı <laughs> bu kamera kaydı sayıcı zannettim, o yüzden birden sustum. <clears throat> Hemen. Hemen. O saç bakan olmadı. Aa, bu yeni harita. Ben eskisi zannettim. Eskisi zannettim de. Ondandır. Arkadaşlar bu haritada yandan gidin. Hadi bir yandan. Hadi. Oyunu kazandım ben şimdi. Burada uçuyorsunuz, oyunu kazanıyorsunuz. Evet evet, kazandık yine. Yine kazandık. Yine yaptık bir şeyler hakkım. Agacığım. Şu şarksız. Harita ismi de kendisi gibi değişik. Şunlar patlıyor mu hala? Evet patlıyor, evet patlıyor, kaç patlıyor. Sadece işin ak Aliadar. Sadece işin orada durmaktı. Ya bir tane de özel şey gelmiş. Bunu gelmiş Banana var. Bir sürü gelmiş. Onları da deneyelim. Buraya az giriyorlar. O yüzden beklemesi daha fazla oluyor. Evet, bağlandı sunucuya. Aa, bikini. Zaten sadece bu çıkacaktı galiba. O Sünger Bob kasabası, Sünger Bob güncellemesine gelmişti. O zamandan beri oynamıyorum. Herkes bir yere gidiyor ama. İki güncellemedir oynamıyorum. Öyle düşün.
Ama şöyle düşünün. Yani ayda yılda bir güncelleme gelen bir oyun da değil. Her zaman güncelleme geliyor. Hayır, düşme düşme düşme. Burada. Ama ben bilgisizdim kesinlikle ya. Böyle geçelim. Şöyle. Şöyle. İçinden geçtim ya. Abi içinden geç. Allah Allah. Dur şuranın içinden böyle geçmeyeceğim. Aynen. Böyle gidelim. Şöyle yapalım. Şöyle inşallah doğru yoldan gidiyoruzdur. Ah! Ah be. Tamam. Buradan da. Tamam. Fırlatıyorum yani. Bunu da böyle yapıyoruz. Yani böyle yani. Böyle yani. Şöyle yani. Böyle yani. Böyle yani. Onun yani. Ah, ve kesin kazandı zaten. Oh be. Zordu ama. İşte. Biz yine buradayız. Eğlenmedik. Bu sefer neresi? Çok iyiyim. Çok iyiyim. Çok iyi video. Hepsinin ortasına düşüyormuşum falan filan işte. Direkt şu acil yerine gideceksiniz. Burada 2 saniye kalacaksınız. Böyle böyle böyle. Bu arada iyice böyle dolaş. Ballar yavaşlatıyormuş. Hiç balları sinirlendirmediğim şey bilmiyordum. Yani direkt bu kadar kolay. Bu kadar kolay abi. Sırada final oyunu. İnşallah final oyunu istediğim şey çıkmadı. Bir şey vardı. Ben bunu kesin kazanmam ki. Ben nereden bileyim bu nasıl bir oyun. Aspatula'yla Onlara şöyle şamar mı atacağız yani? Ha. 3 tane oyuncuyu yakala diye. Hiçbir fikrim yok. Bu konuda konuşmak istemiyorum. Burada da başka bir şeye girelim. En sevdiğime mi girsem yoksa Mr. Beast yarışması? Şu lazer dansına girelim. Sonra videoyu bitirelim. İptal ettim yanlışlıkla. <laughs> Yok, hala etmemiş. Hadi hadi. İşte lazer dans buymuş. Ben bu oyunda çok iyiyim yani. Hakkımı yedirtmem ki altta lazer gelmiyorsa kesin geliyordur. Gelmiyor, iyi. Geliyormuş aynen. Yani oyunun adı Lazer Dans. Ve lazer gelmeyecek ha. Hemen OGG. Burada ne yapacaksınız biliyor musunuz? Oraya atlayıp böyle yapıp hak kazanacaksınız. Çok kolaydı, çok kolaydı, çok profesyoneldi, çok güzeldi. Ezra her zaman bu gelecek. Evet, nazar dash. Dans değil, dash, dash. Aynı şey. Hadi bakalım. Hayır, hayır, hayır. Yani evet yani okey. Evet, hemen bunu hızlıca atlayalım. Bu da final oyunu. Final. Kesin <laughs> kazanırım önce. Lazer dash. Güle güle. Ama normal lazer normal dash olsaydı galiba o da blok dash miydi, öyle bir şeydi. Normal şey olsaydı kompleks daha iyi olurdu. Çünkü daha iyi kazanırdım. Önce şuraya, şuraya ama adamlar yok dediğimiz gibi. Hayır, hayır. Öğrendik. Evet arkadaşlar. Videomuzun burada sonuna geliyoruz. Ben çekerken eğlendim. Yanlışlıkla buraya girdim. Sizi bilmem. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. İyi tatiller. Bay bay. Görüşürüz.